Terk edilmiş bir gemi. Masmavi Atlantik ortasında başıboş süzülen bir yelkenli. Ne savaş, ne fırtına, ne isyan. Ama gemide kimse yoktu. Mary Celeste efsanesi başlıyor. Mary Celeste bin sekiz yüz altmış birde Nova Scotia'da yapıldı. Başlangıçta adı Amazon idi. İlk yolculuklarında da garip olaylar yaşandı. Kaptan hastalandı ve öldü, çarpışmalar, yangınlar ve benzeri olaylar bin sekiz yüz altmış sekizde el değiştirdi. İsmi Mary Celeste oldu. yedi Kasım bin sekiz yüz yetmiş ikide Kaptan Benjamin Briggs yönetiminde New York'tan yola çıktı. Kaptan tecrübeli ve dindar biri olarak biliniyordu. Mürettebat yedi kişiydi. Kaptan, eşi ve küçük kızı Sofia. Yük, bin altı yüz bir varil endüstriyel alkol. Varış noktası, Genova, İtalya. Gemi, Dei Gratia adlı British, Kanadalı brigantinin mürettebatı tarafından dört Aralık bin sekiz yüz yetmiş iki tarihinde Azor Adaları ile Portekiz kıyısı arasında keşfedildi. Dümenci, kıçtaki isme bakınca geminin Mary Celeste olduğunu fark etti. Siyaha benzer ama garip bir şekilde sallanan yelkenleri ve dengesiz rotası dikkat çekiciydi. Mürettebat hiçbir ses duymadı. İskele sinyallerine karşılık da gelmeyince, Kaptan David Morehouse gemiye incelemek üzere bir ekip gönderdi. Ekip, gemide kimse olmadığını ama gemiyi seaworthy, denize elverişli halde buldu. Gemiye çıkan ekip, kaptan kamarasına ve ana yaşam alanına girdiklerinde masanın üzerinde tabaklar, sıcak yemek artıkları ve çatal bıçaklar buldu. Bazı raporlara göre sofrada hala yarım bırakılmış bir kahvaltı veya öğün vardı. Kahve fincanları ve içilmiş içecekler duruyordu. Bu da mürettebatın aceleyle ya da birdenbire gemiyi terk ettiğini düşündürdü. İçeride yaklaşık bir nokta bir metre, üç nokta beş fit su vardı. Pompa sisteminden bir tanesi parçalanmış ve yerinden sökülmüştü. Kancalı bote, pusula ve navigasyon ekipmanı gibi kritik bazı eşyalar gemideydi. Ancak kürek botu eksikti. Yaşam alanları düzenliydi. Değerli eşyalar yerindeydi. Yağmurdan korunmak için pencerelere örtüler serilmişti. Günlük yaşam devam eder gibi görünüyordu. Ancak hiçbir insan yoktu. Gemi hiç zorlanmamıştı, hasar yoktu. Mürettebat kayıp ama kavga ya da yağma izine rastlanmadı. Bir can kurtaran botu eksikti. Gemide günlükler vardı ama son kayıt birkaç gün öncesine aitti.
Dei Gratia ekibi Mary Celeste'yi Gibraltar limanına götürmeye karar verdi. Yolda zorlu koşullar olsa da varmayı başardılar. Geminin günlük defterindeki son giriş yirmi dört Kasım'da yazılmıştı. Buna rağmen gemi deniz için elverişli durumda, yükü büyük ölçüde sağlam kalmış, yemek ve su tedariği altı aylık ihtiyacı karşılayacak kadar yeterliydi. Mary Celeste ekibinin sigara içmek için kullandıkları pipolarını geride bıraktıkları da kaydedildi. Dei Gratia'nın kaptanı David Morehouse'un açıklamasına göre, bu, ekibin gemiyi panik içinde terk ettiğinin bir işaretiydi. Mary Celeste'in mürettebatının içme borularını bıraktığı da belirtildi. Bu durum mürettebatın gemiyi panik içinde terk ettiğinin bir işaretiydi. Ayrıca geminin tek can kurtaran botu ile saat ve sekstantı da kayıptı. Dei Gratia'nın bir denizcisi, çapraz sorgusu sırasında ana halatın çevresi yaklaşık sekiz santimetre, üç inç olan sağlam bir ip olduğunun ve Mary Celeste'in yana düşmüş durumda kırılmış olarak bulunduğunun da ortaya çıktığı bildirildi. Mary Celeste'e gerçekten ne oldu? Bu kanıtlardan yola çıkarak Mary Celeste'e ne olabileceğine dair bir senaryo oluşturulabilir. Mary Celeste'te kaptanı paniğe sürükleyen bir şey oldu ve mürettebata filikaya binmeleri ve gemiyi terk etmeleri emrini verdi. Halat, filikaya bağlı olarak kullanıldı ve kaptan ve mürettebat, Mary Celeste'in arkasında kalarak onun başına ne geleceğini görmek için takip ettiler. Panik, yanlış bir alarm çıktı. Ancak Kaptan Briggs, ailesi ve mürettebatı için talihsiz olan şiddetli bir fırtına sırasında koptuğu ve geri dönmelerinin mümkün olamadığıdır. Bu senaryo Mary Celeste mürettebatının ortadan kaybolması için belki de en mantıklı ve makul açıklamalardan biridir. Bununla birlikte Kaptan Briggs'in paniğinin nedeni konusunda gerçek bir fikir birliği sağlanamamıştır. Deniz kaptanlarından David Williams'a göre Mary Celeste, Azor Adaları'nda nispeten yaygın bir olay olan deniz depremi nedeniyle terk edilmiştir. Bu teoriler makul görünse de, varlıkları mürettebat üyelerinin nihai kaderiyle ilgili çılgın söylentilerin ve spekülasyonların yayılmasını engellemedi.
On yıllar boyunca mürettebat isyanı veya Mary Celeste'yi bulan Dei Gratia mürettebatının sarhoş bir mürettebatı öldürmesi gibi çeşitli öneriler ortaya atıldı. Hatta dev bir ahtapot veya kalamar tarafından öldürülme, uzaylılar tarafından kaçırılma veya mürettebatın hazine içeren terk edilmiş bir gemiye rastlayıp Mary Celeste'yi terk ederek İspanya'da sonsuza dek mutlu yaşamaları gibi öneriler bile ortaya atıldı. Ne olmuştu? Gerçek asla bilinmeyecek. Ancak yüz elli yıl sonra bile hala tek bir şey kesin. Gemi vardı ama içinde kimse yoktu. O okyanusun ortasında sessizce süzülen bir hayalet gemi. Ne bir mücadele izi, ne bir veda mektubu, sofrada yarım bırakılmış yemekler, çocuk kıyafetleri ve sanki bir anda buhar olup uçmuş bir mürettebat. Mary Celeste ardında sadece sorular bıraktı. Gerçek neydi? Kaçış mı? Cinayet mi? Bugün hala yanıtını kimsenin veremediği bu gizem, denizlerin en büyük bilmecesi olarak fısıldanmaya devam ediyor.